Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Karrie oynuyorum. Karşı takım çok tanki pikledi. Gatot, Carmilla, Cartcurt. Ben de bunları eritebileyim, ayakta kalabileyim ve ocaklarını söndürebileyim diye Karrie aldım. Ee, savaş hamleme girdim daha fazla ayakta kalabilmek için. Bir tane büyü direnci botu alacağım hemen. Sonrasında şöyle bir fırtına. Fırtınadan sonra altın asa. Peşine bir parlak zırh veya bir Athena duruma göre. Gusion çok öne geçerse Athena alırım. Gerçi direkt Athena alsak güzel olacak. Evet evet. İki tane ani A P hasarı var. Athena anca bizi kurtarır. Karşımızda Lesley var. İsmi Patronmuş. Ama ben ona patronun kim olduğunu göstereceğim birazdan. Bizimki geldi. Okey, ufak çaplı bir hasar. Ben de çok azıcık bir gold hızlayabildim oradan. Şimdi Leomord bu şekilde geliyorsa bu çocuk bu Lesley'i oynar. Ona göre bir altyapı hazırlayabilirsem, birazcık canını azaltabilirsem Lesley'in. Vur vur. Bende savaşçı hamlem var. Leomord buraya gelseydi güzel olacaktı da bir de oynamışlar. Yani bu çocuğa birazcık dive atıp canını indirip Leomord'a kestirebilirim. Ne diyorsun kanka, oynar mıyız? Kaçar gibi yapıp bir tık şöyle fokus attım ona. Tamam, güzel. Oynarız. Oynarız. Sıkıntı yok. Verdim slow'unu onun. Çok iyi. Fiskesini aldık. Hemen bir fırtına yönereceğim. Mid'de bir şeyler oluyor. Çok iyi hasar çıkıyor ama ölmediler. Carmilla zaten çok hızlı bir şampiyon. Çabuk kaçıyor. Benim kasılmam lazım. Yani bu maçın kaderi benim elimden geçecek. Anca ben taşırım çünkü. Ya da Leomord. Leomord, ben Cartcut birimiz taşımamız lazım işte. İşin sonucunda bu maç taşınacak kardeşim bir şekilde. Bu Lesley'e çok aman vermemek lazım. Yani kelimeli dinlemiyor çünkü bu bir zaman sonra. Savaşçı amblem gireyim, istediğim kadar tank kasayım, işe yaramıyor.
私についてこい。
Güzel. Buraya doğru geliyorsa yanında biri daha geliyor olabilir. Bak çok dikkat etmek lazım. Ona fokus da atabilirsiniz bu arada. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bravo, bravo. Hemen buradan bir lane'i itelim. Kuleye fokus atabiliriz. Vurabildiğimiz kadar vuralım kanka kuleye. Leomord'un bir ultisi olsaymış demek ki orada Leslie'yi de kesecekmişiz de. Karşısı bu arada iyi oynuyor ya. Severim. Muhtemelen base attı. Kuleyi açma şansım var şu an. Açamasam bile çok az canını bırakacağım. Sonra bir, bir, bir sonraki tur açabiliriz. Açtım ya. Güzel. Ulti bile atsa şu an ölmem. Hemen bir base atmayı düşünüyorum. Bir düz vuruş ulti atarsa ölürüm çünkü öbür türlü. Base atmazsam zarara gireriz. Şimdi karşı takımda Gusion öne geçmiş. Ama ben de epey bir öndeyim. O yüzden altın asaya direkt kayıyorum yavaştan. Peşine direkt Athena alacağım. Athena ile bayağı bir ayakta kalırız diye düşünüyorum. Bizimkiler Turtle'da, bir gözüm orada. Ufak bir şöyle bir pürüz çıksın hemen gideceğim. Geliyorum kanka. Çok güzel. Lane'ime gitme vaktim geldi. Buradan kill aldık, çok iyi oldu. Mid'in de canı çok az ha. Belki açarlar. Leslie de gitmiş gerçi ama açamazlar artık. Şu Akdeniz'i alayım mı kanka be? Şu, şu Akdeniz'i alayım alayım dur. Bekle bekle bekle. Seviyorum bunu almayı. Kanka bırak be bırak be. Canını yedim bırak. Kanka ya üf. Lan bir Akdeniz sevdamız vardı.
Bu nereden çıktı ya? Buradan mı çıktı bu? Nereden geldi? Görüşüm var diye rahat oynadım. Şuralardan gelmez dedim, digi falan var diye. Her neyse. Sıfır sıkıntı.
スピードアンドパワー。さっきの私の動き見たか？早く、もっと早く。
Geldim kanka. Çok güzel. Mevlana kıskacını alındı eleman. Oynarız lan, ne geri çıkı? Oynardık. Tamam. Ölürdük, bazı bir iki kişi ölürdü bizden ama oynardık yani. Kazanırdık diye düşünüyorum. Çok vuruyorum şu an çünkü.
一撃必殺。
Bu sefer alacağım.
私についてこい。
Nice. Lesley fırtına ve kritik almış şu an. Üste görüş aldık, okey.
一撃。
Güzel. Tam da tahmin ettiğim gibi oldu ya. Oradan geçer diye düşündüm. Üste doğru gitmek için.
さっきの私の動き見た？
Ben kuleyi açıyorum o zaman.
私について。
Tamam, güzel.
早く、もっと早く。
Bir base'imizi atalım kardeşim ya. Buralarda daha fazla durmaya gelmez. Bak altı bin altı yüz farmı da var. Çok iyi durumdayım. İyi ki de şu Athena'ya başlamışım. O yüzden tekleyemedi beni az önce. Küçük item'ını aldığım için Athena'nın öyle ahım şahım bir hasar atamadı. Onu almasaydım direkt tek yemiştim mesela orada. Oyna şimdi. Okey.
さっきの私の動き見たか？
Bir gözüm digide şu an.
一撃必殺。
Belki son item yine bozulma tırpan alabilirim ha. İhtiyacımız olabilir şu an.
スピードパワー。
Çok kritik bir durumdayız şu an. Yani Lord fight atılacak. Fight kazanan Lord'u alacak. Lord'u alanda en azından üç dört tane kule açar. üç dört kule giderse bizden oyun döner ya.
スピードパワー。
Sen ne yapıyorsun Tırtıl? Güzel, bizimkiler doğuruyor biçiyor orayı. Ben şurayı bir iteyim. Başladım o zaman ben.
私についてくる。
Nice, bak görüşümü de veriyor şuradan benim. Bakalım gelirse biri kesebilirim.
一撃必殺。
Bizim faşa öldü galiba. Ölmedi, nice. Kanka bir tık dikkat et bakayım sen.
さっきの私の動き見たか？早く、もっと早く。一撃必殺。
Bak çift buff'lı carry kardeşim.
早く、もっと早く。
Tek yerim ya girersem.
スピードパワー。さっきの私の動き。
Ölecek. <laughs> Ah be. Sıfır can.
私について。
Team'i base atayım. Üst ittik. Şimdi çok sabit durmak iyi bir şey değil. Bir alt bir üst bir alt bir üst sürekli açık kapamamız lazım. Şimdi karşıya bakınca bir şöyle bir ee, daha fazla hasara gitmeyeceğim. Bir tane ölümsüzlük sıkıştıracağım. Zaten Athena'm var. Karşıda dört tane A P var baksana. Athena işimizi görür.
一撃必殺。
Bu saatten sonra önemli olan tek şey iyi fight atan kazanacak. O. İyi fight atmamız gerekiyor. Başka önemli olan hiçbir şey yok. Çok güzel. Eritiyorum oğlum ya. Aldı mı? Alamadı, güzel.
さっきの私の動き、見たか？
Ölme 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 ölme. Ulti atmasın sana. Çok güzel.
早く、もっと早く。
Hasarım çok da. Satma kanki, Lord var. Ben gidiyorum. Bizimki satıyor. Satıyor. Sattı. Sattı o ya.
一撃必殺。
Çok güzel. Gatot falan dinlemem. Eritir geçerim. Her türlü. <clears throat> Kerry'nin de işte bu olayı çok güzel ya. Tank dinlemiyor, mank dinlemiyor, savaş dinlemiyor. Kardeşim diyor, kim kimi koparıyorsa kendi payına diyor, her türlü hallederim diyor. Ultim gelince şuna bir fokus atsam acabası bir şeyler olur mu? Arkasını kapatabilirim oranın da.
スピードパワー。
Evet, yine hayvan gibi fokus altında kaldık. Hiçbir şey yaramadı. Leslie çok vuruyor.
私の動き見たか？
Okey.
早く、もっと早く。
İlk fokus Leslie'ye olmadı ya. Ona ben uzaman, uzanamam ama diğerleri uzanabilir. Mesela Faşa. Leslie'ye fokuslarsa. Abi ne yaptık biz bu şu an burada? İyi bari ölmedim. Cana bak cana. Tizik. <coughs> Su içmem lazım ya.
早く、もっと早く。
Bir kendimize gelelim. Xborg kardeşimiz çok fazla satıyor. Dikkat etmesi lazım. Şuradan görüşümüz var. Akdeniz'i alayım.
さっきの私の動き見たか？
Tüh be, görüş aldı.
必殺。
Anlık bir Gusion'a tek atmayı deneyecektim. Atardım bu arada. Denemekle kalmazdım yani, yapardım.
私について。
Çok güzel sattı. Oynayabiliriz. Lord'a gel Lord'a. Bak etrafı şey edin. Etrafı görüşleyin. La öleceksin la. Bak arkada Gusion'u gördünüz. Kim bilir nereye gitti.
必殺。
Bak bak bak, gördün değil mi kanka? Nereye gittiğini gördün değil mi? Çok güzel. Şimdi Lord'a gireriz. Lord'u alır çıkarız. Tertemiz maçı bitiririz diye düşünüyorum.
私について。
Şöyle sağ tarafa yakın oynayacağım. Carmilla falan gelirse de oynayacağım onun üstüne direkt.
さっきの私の動き見たか？
Oyna buna.
Kesemez beni. Hayatta kesemez beni. Popişini yırtsa gene kesemez beni.
スピードアンドパワー。
Bitmeyecek ya.
見たか？早く、もっと早く。私についてこい。
Ulan ulan ulan. Kes kanka onu, çok güzel. Görmedim Kagura'yı ya. Çok aradan dereden bir yerden gelmiş. Göremedim. Hadi kanka şu Lesley bir ölsün. Tamam, bitti maç. Bak ölecek. Ölecek hadi oğlum. Çok güzel. O da öldü. Gusion artık. Tamam, o da bütün kaynaklarını kullandı. Artık bir şey de kalmadı. Oyun da bitti zaten. Nice bro. Hocam güzel güzel. Böyle winlerin hastasıyım ya. İki tarafta iyi oynayacak. Böyle hakkıyla kazanacaksın ya. Böyle kazanacaksın işte. dokuz, iki, altı oynamışız. Hasar tablomuz bu şekilde. Herkesin eline koluna sağlık. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.